Neuralink şirketi neydi? Beyin bilgisayar arayüzü şirketi. Ne yapıyor? Bir çip geliştiriyor ve bunu kişinin beynine yerleştirerek daha sonra bilgisayarla etkileşim haline o çip geçebiliyor. Hatta öyle ki felçli bir insanın sadece düşünce gücüyle bilgisayarındaki mouse'u ya da herhangi istediği uygulamaları açması, oyun oynaması gerçekleşebilir hale geliyor. Şimdi ilk çipi geçtiğimiz sene felç geçiren genç bir kişiye takmışlardı. Gayet iyi bir sonuç almışlardı. Hatta öyle ki takılan çipte bazı elektrotlarda bozulmalar, bazılarında temassızlık olmasına rağmen güzel sonuçlar aldılar. Öyle ki kendisi şu anda istediği oyunları oynayabiliyor, mesajlar atabiliyor ve bunu sadece düşünce gücüyle yapabiliyor. Şimdi ise yeni bir kişiye ikinci implantı gerçekleştirdiler. Elon Musk, Lex Fridman'ın bir podcastine katıldı. sekiz saatten fazla sürdü bu podcast ve şöyle dedi: uğursuzluk getirmek istemem ama ikinci implant son derece iyi gitmiş görünüyor.